Bursa Bölge Müdürlüğü konusunda 5 olduğunu paylaşmak isterim. Son olarak Bursa Dijital Gösterim Merkezi'nin kuruluş aşamasında bizden desteklerini esirgemeyen Valimiz Sayın Yakup Canbolat ile Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş ve emeği geçen tüm Bursa Büyükşehir Belediyesi personeline
15 Temmuz akşamı yaşanan hain darbe girişimi ve milletimizin göstermiş olduğu direnişe dair dijital gösteriyi deneyimleyeceksiniz.
temalar hakkında kısa bilgi
15 Temmuz televizyon ekranından izlerken diğer yandan hologram şovu sizi bekliyor olacak. İstiklali ve bağımsızlığı için
Silahlarını millete karşı doğrultmuşlardır. Adaletsizlikler düzenidir. Ağababaların ve işbirlikçi hainlerin çıkarına hizmet eder. Bağımsız hareket eder ve milletimizin faydasını gözeten politikalar uygularsanız, çarkına sabote etmek için canlarımıza kıydılar.
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu davetimizde kısaca Dijital Gösterim Merkezi projesi hakkında sizlerle bilgilendirmede bulunup akabinde birlikte merkezimizi ziyaret etmiş olacağız. Ayrıca bu buluşma vesilesiyle İletişim Başkanlığı'nın amaç, hedef ve faaliyetleri ile bölge müdürlüklerinin yapılandırma süreçleri konularında kısaca bilgi paylaşımında bulunmayı arzuluyorum. Milli, tarihi, kültürel ve bilimsel zenginliklerimizi yeni iletişim ve gösterim teknikleri kullanılarak vatandaşların erişimine sunan İletişim Başkanlığı 15 Temmuz Milletin Zaferi temalı dijital gösteri merkezlerini Bursa, Çanakkale, Samsun, Konya, Kayseri, Antalya ve Diyarbakır'da açmış bulunmaktadır.
15 Temmuz zaferini unutturmamak adına hazırlanan dijital gösterim merkezlerinde Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz hain darbe girişimi karşısında milletimizin verdiği mücadele ve kazanılan zafere ilişkin önemli anlar Temmuz ayı boyunca dijital ortamda sergilenecektir. Dijital gösterim merkezlerinde ziyaretçiler Covid-19 salgınına karşı gereken tedbirler alınarak ağırlanacaktır. Görme engelli vatandaşlar için görme engelli yolu bulunan gösterim merkezlerinde aynı zamanda işitme engelli vatandaşlarımız için de işaret lisanıyla anlatım imkanı bulunmaktadır. Dijital gösterim merkezleri hafta içi 12-20 saatleri arasında vatandaşlarımız tarafından ücretsiz olarak ziyaret edilebilmektedir. Biz hafta cuma günü, cumartesi günleri bunu biraz daha uzun tutabiliyoruz. Yani saat 20'ye, 23'e, 24'e kadar bile açık tuttuğumuz günler oldu. Her ay içeriklerini farklı bir tema ve konsept üzerine geliştirecek olan dijital gösterim merkezlerinde gelecek aylarda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülük ettiği SİHA, Anadolu Uçak Gemisi, Hürkuş gibi Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği üstün teknolojiye sahip savunma sanayi üretimlerinin dijital ortamda haritalama yani mapping gösterimi yapılacak. 360 derece görsel deneyim alanında 30 Ağustos Zaferi Bayramı, Selçuklu Mimarisi, Göbekli Tepe, Anadolu'nun Yüzleri gibi tarihi ve kültürel temaların da dijital gösterimleri gerçekleşecektir. Bunlar dışında Ara Güler, Necip Fazıl, Mevlana gibi tarihi şahsiyetlerin dijital hologram gösterimlerinin de yapılacağı merkezlerde aynı zamanda Türkiye'nin 2023 hedefleri ve mega projeler gibi atılımlar da ziyaretçilere sunulacaktır. Değerli basın mensupları, konuşmamın bundan sonraki sürecinde çok kısaca İletişim Başkanlığı'ndan söz edeceğim. İletişim Başkanlığı'nın amaç, hedef, faaliyetleri ve bölge müdürlüklerinin yeniden yapılandırılan bölge müdürlükleri hakkında kısaca sizinle bilgi paylaşımında bulunacağım. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine giden yolda atılan tarihi bir adım olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin getirdiği pek çok yeni kazanımdan biri de Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurum olarak İletişim Başkanlığı'nın ihdas edilmesi olmuştur. Türkiye'nin her alanda olduğu gibi ulusal ve uluslararası iletişim alanında da güçlü bir performans sergilemesi gerektiğine inanan Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyoner bakış açısı doğrultusunda ülkemizin kamusal iletişim stratejisini belirlemek ve yürütmek İletişim Başkanlığı'nın uhdesine verilmiştir.
Sayın Fahrettin Altun'un başkanlığında iletişimi milli çıkarlar doğrultusunda stratejik bir bakış açısıyla ele alan İletişim Başkanlığı, ülke markasının itibarını koruyacak ve yükseltecek bir anlayışla ulusal ve uluslararası boyutta çalışmalar gerçekleştirmektedir. Başkanlığımız iletişim politikasını yürütmek, devletin iletişiminin koordinasyonunu sağlamak ve söylem birliğini tesis etmek, kamu kurum ve kuruluşlarının kamusal iletişim standartlarını belirlemek, kamu diplomasi faaliyetlerini yürütmek, milletimizle devletimiz arasındaki iletişim akışını yönetmek, etkin ve nitelikli bir medya alanına katkı vermek amacı doğrultusunda birçok faaliyet yürütmektedir.